Arkadaşlar yepyeni bir Ahtapot Adası videosuyla da karşınızdayım. Evet, Ahtapot Adalarını çok sevdiğinizi biliyorum. Ahtapot Adası'nın devamı için hemen alttan like atmayı unutmayın. Hedefimiz 20.000 like. 20.000 like'da hemen devam gelecek. Arkadaşlar önceki bölümde hatırladığınız üzere kral seçildik. Daha doğrusu kendi elimiz emeğimizle tırnaklarımızla kazarak kral olduk arkadaşlar. Ve kıyafetim bu şekilde, kral kıyafeti giydim. Tacımı da giydim. Güzel güzel. Tam bir kral oldum. Değil mi beyler? Canım kölelerim benim. <laughs>
Bir şey derdim de şimdi.
Seni ayağımın altına geçirdim de.
Neyse. Dur dur dur.
Neyse.
Allah rızası için.
Yavaş.
Bir desene Adem bana bir şey, bana bir şey de ya. Bir bana bir şey de.
Bu avucu görüyor musun?
Evet görüyorum.
Avuç kadar değerin yok.
Lan.
Yok yok yok, bir dakika bir dakika. Bir şey.
Ahmet sen bir şey.
<laughs>
Adem bunu as.
<laughs>
Bunu asıyoruz. Meydana, meydana.
Ahmet mecburum.
Oğlum ben şaka yaptığımı mı düşünüyorsun? Gel lan buraya. Bekleyin arkadaşlar, asacağım ulan. Seni asıyoruz ulan, gel buraya, şaka maka da.
Asma, hayır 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 hayır.
Bir dakika. Bekle. Bu tüccar eğer güzel bir şey satıyorsa seni asmayacağım. Çekil. Bırak lan.
Bak bu balçık.
Oğlum bana bırak.
Yemin ederim balçık.
Balçık. Oğlum niye bu kadar sevindim biz de?
Balçık bay. Alacağım alacağım alacağım.
Manyak arkadaşlar. Ben şuraya meydan yapayım, şunu asıp geliyorum arkadaşlar. Sen kimsin lan bir şey diyorsun? Kralı küçük düşür arkadaşlar. Hakaret ediyor ya. Evet arkadaşlar, asma yerimiz hazır. İbreti alem olsun diye tüm meydanın ortasında asacağım seni. Zıpla lan, zıpla lan, zıpla lan. Al lan ulan, sen kendi kaşını Adem kır. Aha.
Buradayım.
Aa, oğlum köylüm sen bir şey satarsa yapmayacağım dedin ama yapıyorsun.
Sus lan, sus. Allah Allah.
Aa yapma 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 yapma.
Senin cezan lavda yanmak ve asıldın lan, görmüş olduğun gibi.
Aa, aa ölüyorum.
Alırım.
Çek lan elini.
Aa, tamam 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 tamam.
Su falan koyma.
Ya yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Aa, aa.
Ulan bu korku sana yeter lan. Allah Allah, siz kimsiniz lan? Ben kralım ben. Bak sözleşme ne diyor? Sözleşmeyi getirmeyin bak buraya. Kral ne derse o. Tamam mı?
Tacın nerede?
Tamam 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 tamam.
Şimdi kölelerim bir gelin bakayım buraya. Gel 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 canım kölelerim benim. Bana bir havai fişek atın güzel güzel kölelerim.
Parasını ver.
Bende hiç yok.
Oğlum bak atın lan. At lan.
Al.
Bütün havai fişeğim bu kadar.
At at at. Oğlum siz dilenciye sadaka mı veriyorsunuz? Verin lan.
Bende yok, ben fakirim.
Bana ne lan, bulacaksın.
Ben
Yoktan var edeceksin lan.
senin barut farmın var ya.
Tamam, 35 tane yeter. Şimdi ben size ne yaptırsam. Ya kölelerim, buraya ben bir yol çekmek istiyorum. Şuraları şöyle bir kırın. Burayı kırmızı kumlarla güzel bir yol çektireceğim. Kır lan kır ha.
Ben alacaktım ondan.
Sus lan.
Ben aldım ki.
Ver lan hepsini.
İyi.
Sen kimsin lan, kralın istemediği adamdan alışveriş yapıyorsun?
Ya al ya. Lan bu kadar.
Hepsini. Aferin aferin, güzel güzel. Şimdi siz güzel güzel çalışmalara devam edin. Ben hemen geliyorum köleciklerim benim. Arkadaşlar çok eğleniyorum işte bu be. Vallahi arkadaşlar önceki bölümde çok büyük risk aldık ama buna fazlasıyla değdi ya. Vallahi baksanıza.
Şu an keyfimiz gıcırında ya resmen.
Mis. Oğlum ne diyor lan onlar? Bir dakika bir dakika. Siz ne diyorsunuz lan benim arkamdan? Kazmaya devam lan. Oğlum çalışsana.
Hayır bir dakika bir dakika. Oğlum Adem gitti, Adem gitti.
Gitti.
Bana ne lan, sen çalışacaksın, sen Ademsiz yapamıyor mu?
Yaparım.
Çalış. Lan dur, okumu getirmedim ya. Bekle lan burada beni. Neredesiniz lan? Bak bak bak, oradalar, oradalar, benden saklanmışlar.
Bizi gördü bizi.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz?
Ya buraya yapıyorum, buraya yapıyorum ben.
Neyin ne?
Ahmet geldi yanıma.
Oğlum ben sana şurayı meydanı yapacaksın dedim lan.
Ya.
Tamam yapıyor.
<laughs> Çok iyi arkadaşlar, şöyle bir gidelim. Çalışın lan. Allah Allah. Ben size ne diyorum, siz bana ne diyorsunuz? Ahmet sen beni hapsetmiştin değil mi orada? Benim kendi sığınağıma beni hapsetmiştin.
Yok yok.
Ulan ben onun acısını çıkartacağım. Adem sana gelirsek sen de Ahmet'i kurtarmıştın değil mi? Çalış lan, bana bakma öyle böm böm.
Hak ediyordun.
Çalış lan. Çalış. Sen benden kaçıyor musun?
Hayır, suya girdim, ölüyordum.
Ha aferin aferin. Çalışmaya devam. Ben meydanı güzelleştirmek için yani sizi çalıştırıyorum. Yani kendim için değil. Güzel güzel.
Sen güzelleştir.
Ben kralım. Krallar çalışmaz. Beyler çok yoruldum ya. Bugün bayağı yorucu geçti ya. Hadi hadi kum git kas gel. Gidin kum kasın.
Ah ah ah.
Ya.
Yürü git. Git lan
Lan
Ahmet gel.
Ahmet, git lan.
lan.
Al şu havai fişeğin. Lan senin hani havai fişeğin yoktu? Ver lan.
6 tane var.
Ver. Ver.
Ölüm. Yemin ederim hocam yarım kalp.
Dur.
Yarım kalp.
Hayır.
Al al.
<laughs>
Ver hepsini ver. Hepsini ver.
Yemin ederim hepsi bu kadar.
Sen bu bir taneyle idare edeceksin Adem. Ver lan hepsini. Elindeki tüm havai fişek.
Ya bak.
Oğlum sen krala ne diyorsun lan? Sen krala ne diyorsun?
Al. Dur, öleceğim öleceğim.
Öldürürüm seni. Ver tüm her şeyi.
Al.
Kaç tane var?
Attım.
Oo, tamam Adem sen de bir taneyle yetimleneceksin. Al bakalım güzelim benim.
Sen bize dalga mı
Ya.
Hadi gidin biraz gezin.
geçiyorsun oğlum?
Hadi bay bay. Oğlum kum toplayıp geleceksiniz. Başka bir yere giderseniz var ya seni yamulturum lan. Yürü lan hadi. Çok iyi arkadaşlar. Vallahi çok fena eğleniyorum.
Lan zalim herif.
Çok güzel eğleniyorum da. Ulan sen hayırdır lan benim krallığıma yaklaşıyorsun. Bu köpek kimin lan? Ben önceki bölümde ne dedim arkadaşlar? Bu köpeği öldüreceğim dedim. Ahmet tam görmedi. Aa, iskelet saldırıyor. Allah ışınlandı ya. Vallahi ışınlandı arkadaşlar.
Ulan senin yayın var da bizim yok mu lan?
Neyse arkadaşlar, ben de şuradan bir sığınağa gideyim. Güzel güzel bir hatalar falan vardı. O hataları düzeltmek istiyorum. Ahmet, Adem falan mahvetmişler sığınağımızı. Valla ben o sığınağı arkadaşlar boşuna yapmadım yani. Gerçi herkes öğrendi arkadaşlar sığınağın yerini ya. Vallahi neyse, yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. En azından orada şeker kamışı fabrikamız var. Güzel güzel şeker kamışı alabileceğiz orada. Evet arkadaşlar, sığınağımız eskisi gibi oldu. Yepyeni oldu. Çok güzel. Şimdi şurada düğme vardı. O düğmeyi umarım kırmamışlardır. Ve tamamdır arkadaşlar, düğmeye bastık. Çok iyi, çok güzel bir şekilde çalış.
Merhabalar.
Siz ne iğrenç bir hayvanlarsınız.
Ne işiniz var lan burada?
Bekleyin, hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Hiç sorun değil.
Kralım kralım kralım.
Al lan. Lan ne oldu?
Hayvanlarımı almaya geldim kralım. Kralım hayvanlar.
Hayvanların mı? Oğlum o senin hayvanların kralı işkenceler çektiriyorlardı lan.
Hayır hayır.
Aa bak hala vuruyor.
Hayır vurmayın.
Sen kimsin lan krala vuruyorsun?
Vurma. Hayır hayır.
Allah Allah. Yemek verin lan.
Yemeğim yok.
Oğlum o elindeki ne?
Allah Allah al al al.
Elindeki ne? Ver lan.
Ver.
Gerisi bana kalsın.
İyi ya, tamam tamam tamam, affediyorum seni. Oğlum sen camımı mı kırdın, bana mı öyle geliyor?
Hayır.
Hayır. Buz olmuştu, onu kırdı.
Bir...
Buz kırdım buz.
Sen niye bu kadar canisin ya?
Ulan ben cani değilim. Siz beni cani ettiniz lan. Ben sizden çok güzel bir intikam alıyorum.
Lan lan hayır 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 hayır, öldürme öldürme öldürme. Hayır hayır.
Sus lan. Sus. Bak hepsi saldırıyor bana. Lan ne yapıyorsunuz lan siz krala? Gel lan gel. Hepsi ölecek arkadaşlar. Hepsi. Haha.
Hayır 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 hayır.
Aa, lan lan. Oğlum sabote mi ediyorsunuz lan beni? Aa, aa, tuzak koy, komplo. Krala komplo.
Kaç kaç Ahmet kaç Ahmet. Ahmet kaç.
Kaç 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 kaç
Ahmet
Siz ne yap?
kaç kaç.
kaç.
Bak bak bak.
Kaç.
Bir dakika.
Kurtulalım şu caniden kaç.
Gelin lan buraya, gel gel. Kurtuluş yok.
Açılmıyor açılmıyor.
Gel buraya.
Nasıl çıkacağız buradan?
Adem. Ademcan. Gelin bakalım, gel gel gel. Siz nereye bak köpeğe bak.
Hayır.
Şimdi gelin, anayasayı çiğnemeyin. Sözleşmeniz var. Eğer sözleşmeye uymazsanız, bak eğer sözleşmeye uymazsanız ne olur? İzleyiciler tarafından linç edilirsiniz.
Tamam.
Ya işte bu. Şimdi buraları koyun be. Beyler yani o sözleşme olduğu sürece, ki o sözleşmeyi bulamayacaksınız. Ben çok iyi bir yere sakladım. O sözleşmeyi yakmadığınız sürece kral benim lan. Ben ne dersem o. Hadi lan sen de bir lava gir bakalım şuradan.
Yani yakmamız mı gerekiyor?
Lan lan.
Adem!
Lan <laughs> söyle şunu.
Adem!
Biraz çok oldu. Ne yapıyorsunuz lan siz benim sistemime? Aa neyse arkadaşlar, vallahi bu sığınağın iyice cıvkı çıktı. Neyse senin tüm köpeklerini öldürdüğüme göre.
Al Adem.
Aa şurada bir tane küpecik kalmış, yürü lan. Yürü düş lava.
Hayır.
Lan sana mı ışınlandı o? Oğlum bak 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 bir dakika. Şurayı görüyor musunuz? Bak şuraya sen bir yalla. Lan lan bir dakika. Hayır öldü öldü öldü.
Ne yaptın Emirhan?
Eşya yanma sesi geldi yemin ederim.
Ne oldu lan orada? Aa ben de düştüm. Hayır bir dakika. Aa ben de öldüm. Hayır. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Ulan siz kimsiniz lan, krala suikast yapıyorsunuz? Arkadaşlar bayağı abarttım da vallahi bu videoda eğlenmemiz gerekiyor. Hıncımı almam gerekiyor ya. Of biraz hızımı çok aldım. Neyse netherite eşyalarımız yanmamıştır umarım. Zaten yanmaz da aa elitramız var. Umarım o yanmamıştır arkadaşlar ya. Oh be arkadaşlar, tüm eşyalarımı kurtardım. Elitram da neyse ki buraya düşmüş. Ve şunları şöyle bir takalım güzel güzel. İşte budur. Vallahi.
Korktum ya.
Evet canım kölelerim, şimdi ne yapacağınızı merak ediyorsunuzdur. Doğruca benim güzel çiftliğe gidiyoruz ve oradan güzelce bir ineklerimi, koyunlarımı şenlendireceğiz canlarım benim.
Hayır.
Baba Adem'e bak, tek havai fişekle tutturamadı koca gemiyi ya. Ahmet boğularak öl lan şurada.
<laughs>
Şurada boğularak öl. Aa, sen bana mı vurdun?
Ya bir
Elim şey yaptı. Elim solda gitti.
Emirhan Başkanım şu çiftliğe bir girelim mi?
Ahmetciğim şu Adem'i alıyoruz.
Elitram yok.
Alıyoruz alıyoruz, ben alıyorum. Gel lan buraya Adem. Koydun mu lan tüm eşyalarını? Bekle bekle. Koydun mu? Oğlum cevap versene lan krala.
Koydum lan.
Koydun lan, koydun lan. Şimdi sen bir yana dur. Şimdi sen artık buradasın. Yani eğer kırarsan kırarsın tabii ki de. Kırdığında çıkabilirsin buradan. Yani yaklaşık bir 10 dakikada falan kırılıyor elle kır. Oğlum kaçmaya çalışma. Seni öldürürüm. Ahmet gel. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bir dakika bakalım bir neleri varmış ya. Aman hep de kötü şeyleri varmış. Neyse Ahmet gel hadi gel. Gel biz girelim ya buradan.
Çıkar şuraya.
Gel.
Açın.
Ahmet, sana bir şey diyeyim. Ben seni artık vezir ilan ediyorum.
Hı. Heh.
Sen benim vezirimsin artık. Hadi gel.
Ne veziri lan? Emirhan.
Oy eyvallah.
Emirhan.
Oğlum sus lan Adem, ne dediğin hiç umurumda değil.
Kral.
Ne? Çakma kral mı sensin lan o? Ahmet, bu arada benim yedek bir tane elitram vardı. Al Ahmet, bu elitra senin, güle güle kullan. Çünkü ben suçluydum biliyor musun? Yani
Oy eyvallah ya. Oğlum hala kalbinde iyilik olduğunu biliyordum ben ya.
evet ya öyle işte. Çünkü yani gerçekten yaptığım kötü bir hareketti ve bunun farkındayım yani. O yüzden kusura bakma lütfen.
Yok ya, problem yok ya.
Problem yok. Tamam, ben gidiyorum, biraz bir süzüleceğim. Hadi görüşürüz.
Yemek versene biraz.
Aa, sende varsa sen versene ya.
Aa gel gel gel, benim fırınımda pişmek üzere yemekler.
Düzenbaz Emirhan.
Oğlum düzenbez ne lan? Sensin lan düzenbez.
Düzenbaz.
Kes lan oğlum sus lan sus.
Düzenbaz.
Al.
Aa,
Aa, oğlum ne oluyor? Oğlum.
Çıkarın beni buradan.
Ne oluyor?
1,5 kalp.
Çıkar.
Al al Ahmetciğim. Tamam hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Ya bir tane yetmez ya. Birkaç tane.
Tamam tamam, al al al.
Bir tane daha versene son.
Aç aç arkadaşlar, vallahi aç köpek.
Gider misin benim yanımdan? İlla kral, kötü kral şeyimi mi göstereyim?
Aa pardon, tamam.
Arkadaşlar bu enayiyi kazıkladım, gittim Adem'in elitrasını Ahmet'e verdim. Şimdi aralarında böylelikle kavga çıkartmış olacağım ve ben de suçsuz durumuna düşeceğim, masum durumuna düşeceğim. Vallahi arkadaşlar çok sinsice plan yaptık da hadi bakalım.
Demet Akalın.
Vezirim, sizden bir şey istemem gerekiyor. Şuraya güzel bir taht istiyorum ben. Kral tahtı şöyle tam meydanın ortasından mis gibi ya. Hadi ne? Öyle yüzüme mi bakacağım bön bön?
Yok başkanım.
Başkanım ne lan? Kralım diyeceksin, kralım.
Ha tamam, pardon kralım, tamam.
Ulan sen vezir olmayı hak etmiyorsun lan. Köle. Köle diyeceğim lan sana.
Hayır dur. Size var ya zümrüt bloğundan, elmas bloğundan mükemmel bir kral koltuğu yapacağım. Hatta netherite da kullanacağım.
Yemin et. Vay, balkabağı da kullan lan. Ben kendim balkabağı olduğum için. Sen bak şu tacın asaletini unuttun herhalde.
Yontulmuş mu yontulmamış mı?
Fark ederse kahrolayım. Hadi devam devam, hadi yap yap yap.
Ya ne diyorsun? Tamam.
Tamam güzel güzel. Bak seni bak sağ kolum yapacağım lan. Vezirden bak sağ kola terfi ettireceğim seni. Hadi bakalım.
Peki başkanım.
Güzel yap. Başkanım ne? Başkanım ne?
Pardon kralım pardon.
Bak neymiş? Neymiş söyle.
Kralım.
Hala başkanım diyor ya. Tamam aferin. Oo güzel. Güzel, çok güzel. Bu ne lan? Bir göz bir oda yaptın oğlum. Bu kadar sıkışık istemiyorum lan ben.
Ah pardon tamam pardon.
Bu ne oğlum böyle? Ne yapıyorsun?
Güzel.
Oda mı yapıyorsun ama? Aç lan burayı. Geniş yap. Geniş.
Ah öleceğim.
Allah Allah.
İki kalbim var.
Lan ölüyor.
Dur bir kalp.
<laughs> Ölme. Lan. <laughs>
<laughs> 1,5 kalp.
Yürü lan şimdi. Yürü.
Başkanım yemek başkanım. <laughs> Yarım kalp.
Hala başkanım diyor, kafayı yersin.
Ya.
Oğlum bitti lan. Senin kedinin işi bitti lan.
Hayır.
Bekle bekle.
Başkanım.
Bekle bekle. Katliam geliyor, katliam.
Kralım, başkanım,
Hala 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 diyor. Bu kim lan? Bunları da öldüreyim bari.
kralım, başkanım, kralım,
Ayaküstü. Hala başka. Oğlum sen beni delirtmek mi istiyorsun? Yok ya, ben bunu öldüreceğim arkadaşlar.
kralım.
Yemin ederim ben bunu öldüreceğim. Gel lan buraya.
Hayır.
Gel buraya gel.
Yarım kalp.
Gel lan buraya. Nasıl kaçtın? Neredesin? Gel buraya. Gel lan, öl. İşte bu.
Arkadaşlar vallahi damarıma bastı ya.
Kralım başkanım, kralım başkanım.
Şunlara bak. Bloklarına bakın arkadaşlar. Tamam. Ben yarısına bir çökerim güzel güzel mis. Bizden iyisi yok ya.
Pardon, tamam ben yaparım başkanım.
Yasal haklarımı geri istiyorum.
Ne istiyorsun?
Yasal haklarımı.
Yasal hakkını mı? Sen özgürlüğünü de şimdi geri istiyorsundur.
Evet. Evet. Özgürlük.
İyi tamam. Hadi çık hadi hadi ya, hadi acıdım hadi. Tamam, buradan çıkabiliyorsan çık bu delikten hadi. Hadi Allah.
Tamam.
Lan lan gel lan buraya.
Görüşürüz.
Gel. Sen kralı küçük düşürmekten öldürürüm bak seni. Öldürürüm. Ah çıkamıyorum da. Ama neyse tamam, cezanı aldın ya. Cezanı aldım senin. Gel gel.
Kralım ben o zümrüt bloklarını tahtınız için kullanacaktım ama aldınız.
Gel lan buraya.
Fakir tahtı mı olsun illa?
Gel buraya. Al 3 tane daha verdim, yap.
Eşyalarım nerede?
3.
Oğlum oradaki sandıktan git al lan. Yürü git.
Aa, aa.
Parça bak ya. Aa, aa. Baba Ender incileri de burada saklamış.
Siz iyi misiniz başkanım?
Başkanım deme bana, kralım kralım.
Kralım kralım kralım.
Tamam ya, bu taht yeterli.
İyi mi başka?
Şimdi geç karşıma sağ kol.
Ay.
Size bir konuşma yapacağım. Şu Adem'i de bul getir bana.
Öleceğim öleceğim.
Hadi yallah marş marş. Hadi git bul getir ya. Evet kölelerim benim. Şöyle geç.
Ben sağ kolum değil dedim başkanım.
Değilsin lan, bir kölesin. Başkanım deyip deyip durdun. Şimdi kölelerim, size çok güzel bir konuşma gerçekleştireceğim. Bundan sonra o zaten sözleşmeleri bulmanız beyler imkansız. O sözleşmeleri bulamayacağınız için ömrünüz boyunca bana kölelik yapacaksınız. Size çok güzel bir haberim var. Şimdi artık bu Ahtapot Adası'ndaki tüm binalar, tüm yapılar artık benimdir. Benim üzerime yapılmıştır. Senin şu balkabağı farmın var, benim. Adem, senin fabrika farmın benim. Artık bana çalışacaksınız. Her hafta bana bir tane fabrika kuracaksınız ve beni gün geçtikçe daha da zengin
Oldu.
Oldu canım oldu.
Tamam tamam tamam.
Malzemeleri ver yapalım.
Malzemeleri siz vereceksiniz değil mi başkanım?
Duyamadım. Hayır hayır, duyamadım.
Malzemeleri ver yapalım dedim. Malzeme yok.
Patlatayım mı o evini?
Kıtlıktayız.
O iğrenç evini patlatayım mı? Gel gel Adem, gel gel, yakından bak bak bak.
Kıtlıktayız diyorum.
Bak bak, bana vurma.
Kıtlıktayız. Kıtlıktayım. Yemeğim yok.
Bana vurma.
Yemeğim yok.
Bu yemeklerin hepsine el koyuyorum lan.
Dur yemeğim yok.
Sağ kolumla beraber doyuracağız karnımızı güzelce. Yürü lan, yürü.
İneklerimi öldürüyorlar.
Allah Allah. Tamam mı?
Adam alın.
Anladın mı? Anlaşıldı mı? Oğlum atma lan onları.
Al.
Adem anlaşıldı mı? Duyamıyorum.
Anlaşıldı.
Güzel güzel, çok güzel. Neyse beyler.
Sağ kolunuz da mı yapacak bunları?
Sağ kolum daha da çok özenerek çalışacak. Hadi bakalım sağ kol, göreyim seni. Beyler ben gidiyorum, güzel güzel bir keyfime bakacağım. Hadi yallah marş marş. Çalışmaya başlıyorsunuz. Ben kendi yeni evimde arkadaşlar bir dinleneyim şöyle huzurla ya. Vallahi billahi.
Lan benim evim bu. Lan evi bırak.
Evim mi dedin yoksa eviniz mi? Aferin, şimdi defol.
Evinizde içindeki eşyalar benim olmayacak mı?
Defol, tüm eşyaların artık benim, defol. Şöyle bakalım arkadaşlar nelerimiz varmış.
Lan.
Vay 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 vay. Çok iyi. Çok... Çık git lan evimden.
Ah, ay, bir dakika son eşyalarımı alayım.
Çık git.
Hayır. Ah.
Lan bırak. Yok, bu eşyalar artık benim lan, sen beni anlamıyor musun?
Tamam bir dakika öleceğim.
Çık lan şuradan.
Bir dakika.
Öleceğim, tamam öleceğim.
Tamam çıksana. Çık lan çık.
Tamam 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 tamam.
Ne aldın lan sen?
Hiçbir şey almadım.
Bir dakika arkadaşlar, bu buradan bir şeyler alıyor ya. Tamam. Oh be, vallahi mis gibi.
Elitram nerede lan? Elitram nerede? Ahmet sen mi aldın Elitram'ı? Sen mi aldın çocuğu?
Ne ben alacağım oğlum?
Bak söyle çocuğu.
Ne ben alacağım? Oğlum bak vurma bak bu oğlum boş boşuna.
Sen mi aldın Elitram'ı?
Ben almadım diyorum.
Sen mi aldın?
Ben ne
Gerizekalı.
Arkadaşlar mikrofonumu kapattım.
alacağım lan ben? Lan geber lan.
Sen mi aldın lan?
Oo, kavga etmeye başladılar bile. Mikrofonum kapalı şu anda, beni duymuyorlar. Ulan ulan kavga başladı yemin ederim. Çok iyi.
Gel lan buraya.
Elitram'ı ver.
Ne elektriği bende mi lan o?
Elitram'ı ver dedim.
Bende mi lan? Ha?
Bak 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 ne biçim kavga ediyorlar. Neyse ben de şurada bir keyif çatayım arkadaşlar.
Bende mi oğlum?
Şurada bir uzanayım be.
Elektro.
Oh be. O zaman arkadaşlar sağ ve soldan çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Ve Cerenimo.
Ulan Emirhan ulan bize ne güzel sistem yapmış, bize şimdi iş yaptırıyor ya. Aç şu suları. Şunları da açayım, şunları da aç. Lan bir dakika, orada bir boşluk var lan. Oha! Oha Emirhan ne güzel yer yapmış lan buraya. Bir dakika, buradaki varil ne? Oha, kral köle sözleşmesi. Al şunları al al. Oha lan. Oha, yerini buldum. Ulan Emirhan bekle, hiç beklemediğim bir anda tepene çökeceğiz lan senin. Bekle oğlum sen.